Merhabayın, selamun aleyküm. Sayın arkadaşlarım, yeter ki sizler sağ olun, var olun, nur olun. Her zaman devamlı mütemadiyen, havada, karada, denizde, her zaman, her yerde. Neşeli olun, genç kalın, bu 3 günlük dünyadan zevk alın. Aferin size, bravo bize, bir şekerli bir sade, şimdilik bize müsaade. Lölölö Ugandaca, atik, pratik, zeki, çalışkan, efendi, terbiyeli kardeşlerim ve arkadaşlarım. Şu anda sizler ve bizler dünyanın en mutlu, en umutlu, en mesut, en bahtiyar, en neşeli insanlarıyız. Herkesin öyle olmasını canı gönülden 1,5 milyon kere temenni ederiz. Sizin sınıf arkadaşınız vardır Recep, Şaban, Ramazan, Kurban, Bayram, Hayrullah, Nurullah, Sadullah, Feyzullah, Abdullah, Hayrettin, Saadettin, Cemalettin, Kemalettin, Burhanettin, Necmettin, Saadettin, Vahdettin, Taceddin, Alaaddin. Onlar diyor az önce İstanbul'a, Yeni Kapı'ya, Kum Kapı'ya, Bahçe Kapı'ya, Mevlana Kapı'ya, Edirne Kapı'ya, Topkapı'ya, oradan Trakya'ya çağırdık onları. Akardere'ye, Sarpdere'ye, Bayramdere'ye, Kavakdere'ye, Üsküpdere'ye, Şeytandere'ye, İncidere'ye, Kurudere'ye gittiler. Gümrük muhafaza, orman muhafaza, belediye muhafaza, Allah muhafaza.